Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ailemle beraber sahile geldik. Bugün hava çok sıcaktı arkadaşlar. Babam da bizi böyle biraz gezdirmek istedi. Biz de şu an oturuyoruz. Biraz hava esiyor. Arabayı böyle park ettik. Gölge gelmiyor arkadaşlar. Güzel. Oh. Arkadaşlar bugün annem bize çok güzel bir şey aldı. Sakız makinesi aldı. Çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki tane aldım. Biri Pelin'e, biri Yağmur'a.
Bu benim.
Onu mu seçtin?
Hı?
Tamam. Bu da senin Yağmurcuğum.
Anne.
Al kızım.
Açalım bakalım.
Ama yavaş çevir, birden düşmesin bak, tamam mı?
Yeah. Nasıl açılıyor bu?
Dur ben bir açayım. Yağmur seni sonra açacağız kızım, tamam mı?
Tamam.
Ablan çevirsin. Onun sakızından çiğne. Evet arkadaşlar, bakkala uğramıştık. Böyle bir şey gördüm. Çok beğendim. Farklı bir şey. Bir çevir bakayım annem önünü. Evet, böyle bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar burada renkler var, ona göre çıkıyor.
Sakız. Ha, bir çevir bakayım, ben böyleyken arkadaşların görsün. Yere düşmesin bir de. Çevir. Evet geldi bile. Bırak. Bak yeşil geldi.
Anne.
Al.
Ama şimdi
Onu hemen Yağmur'un ağzına ver.
bu yeşil, green.
Ha.
Çok güzel.
Sarı da düştü bir tane.
O zaman bu değil mi?
Şey yapalım, sen tut. Senin elindeyken çekim, arkadaşların görsün. Şöyle döneyim.
Sarı çok güzel.
Ama eline şöyle altına koyman gerekiyor. Nasıl? Ya da ben böyle tutayım yine. Sen şu elinle çevir. Öbür elinle çevir.
Babu. Bunu tut.
Şu elinle çevir.
Anne.
Şu.
Hı.
Hah, indir aşağıya. İndir. Niye olmadı bu sefer? Dur bakayım. Ha, çünkü aynı üç renk gelmediği için. Çevir. Bırak.
Apple, apple, apple.
Bir dakika. Daha demin nasıl? Bir daha çevir. Evet arkadaşlar. Düşmüyor.
Bir tane iki tane geldi ama. Tam üstünde olması gerekiyor. Hı.
Dur bakayım, şunu bir çevirelim.
Ay.
Çevir bakalım. Gelmiyor artık. İki tane geldi.
Geldi.
Aa, yeşil düşmedi. Bir daha çevir bakalım. İyice indir. Acaba üstten sıkıştı mı sakız? Evet arkadaşlar. Düşüremedik. İki tane düştü ama.
Şimdi düşmedi.
Şimdi sen kendi elinle yap o zaman. Çevir döneyim ben. Düştü mü? Düşmüyor. Neyse artık iki tanesi çektik zaten elimize. Yağmur onu daha sonra evde